Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Transfer yönelik haberler sayfaları süslüyor. Sadio Mane sesleri oyuncunun fotoğrafıyla beraber paylaşılmış. Detaylı olarak da kariyerinden ve özellikle Liverpool'da, Bayern Münih'te yaptıklarından bahsedilmiş. Yeni sezonda güçlü bir kadro kurmak isteyen Sarı Lacivertler Sadio Mane'yi takip etmeye başladı. El Nasır'da mutsuz olan Senegal Yıldız Avrupa'ya dönmeye sıcak bakıyor. Talisca'nın da takım arkadaşı olduğu ve Talisca üzerinden de gidildiği ifade edilmiş sayfada. Sözleşmesi 2026'da bitecek olan Mane bu sezon 47 resmi maçta 18 gol, 14 asist ve 32 gole doğrudan etki etti. Daha önce de Talisca ile El Nasır'da beraber oynayan tecrübeli Yıldız eski takım arkadaşıyla Fenerbahçe'de yeniden buluşabilir. Gelecek sezon hücum hattında Talisca'dan çok umutlu olan Sarı Lacivertler Sadio Mane ile uyum yakalanabileceğine inanıyor. Ayrıca Mane'nin tecrübeli ve kariyerli olması da güven veriyor şeklinde detaylı bir şekilde haber paylaşılmış. Diğer taraftan da Dalya ile veda bir diğer başlık. Sarı lacivertli formayla Konyaspor karşısında 100. maçına çıkması beklenen Edin Dzeko bir yandan da vedaya hazırlanıyor. 39 yaşındaki forveti Hajduk Split'le Como istiyor şeklinde yine haber var. Ayrılacak oyunculara ilişkin özellikle bir diğer sayfada vedaya hazırlanıyorlar haberi paylaşılmış Fanatik Fenerbahçe sayfasında.
Süper Lig'de 2024-2025 sezonunu Galatasaray'ın ardından ikinci sırada tamamlayan ve şampiyonluk hasretini bir yıl daha uzatan Fenerbahçe, yeni sezon öncesi kadro planlamalarına hız verdi. Jose Mourinho gibi dünya çapında bir teknik direktörü takımın başına getirerek iddiasını ortaya koyan Sarı Lacivertliler transferde de büyük oynamaya kararlı. Bu kapsamda pek çok yıldız futbolcunun ismi Fenerbahçe ile anılmaya başlanırken gündeme gelen son isim futbol kamuoyunu adeta şaşkına çevirdi. Avrupa futbolunun en önemli oyun kurucularından biri olan Kevin De Bruyne'nin adı Fenerbahçe ile anılıyor. Manchester City ile geçirdiği başarılı yılların ardından takımdan ayrılmaya hazırlanan Belçikalı yıldızın geleceği merak konusuydu. İlk etapta Napoli ile ciddi görüşmeler yapan ve İtalyan kulübüyle imza aşamasına geldiği konuşulan De Bruyne için Fenerbahçe'nin devreye girdiği iddia edildi. Belçika basınında yer alan haberlere göre Fenerbahçe yönetimi Kevin De Bruyne'ye 2 yıllık bir sözleşme karşılığında toplamda 25 milyon euroluk dev bir teklif sundu. Teklifin yıllık maaş ve imza parası dahil toplam paket olduğu belirtilirken De Bruyne'nin bu cazip öneriye sıcak baktığı ve Türkiye'ye transfer olmaya açık olduğu kaydedildi. 33 yaşındaki tecrübeli orta saha oyuncusu geçen sezon Manchester City formasıyla tüm kulvarlarda 40 resmi maça çıktı.
Bu karşılaşmalarda 6 gol atıp 8 asist yapan De Bruyne uzun süreli bir sakatlıktan dönmesine rağmen etkili oyununu sürdürmeyi başardı. Guardiola'nın sisteminin beyni olarak anılan yıldız oyuncunun deneyimi, liderlik vasıfları ve oyun kurma yeteneğiyle Süper Lig'e damga vurabileceği düşünülüyor. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi elemeleri öncesi bu transferle kadrosuna dünya çapında bir yıldız katma hedefi olduğu vurgulanırken Jose Mourinho'nun da bu hamleye onay verdiği öne sürülüyor. Mourinho ile De Bruyne daha önce Chelsea döneminde kısa bir süre birlikte çalışmış ancak De Bruyne'nin yeterli şansı bulamaması nedeniyle yollar ayrılmıştı. Aradan geçen yıllarda yıldızlaşan Belçikalı futbolcu ile Mourinho'nun bu kez Fenerbahçe çatısı altında yeniden buluşması sürpriz bir hikayeye dönüşebilir. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda Fenerbahçe hem ezeli rakibi Galatasaray'a karşı psikolojik bir üstünlük kurmuş olacak hem de Avrupa arenasında ses getirecek bir hamle yapmış olacak. Diğer yandan Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen ve kısa sürede A takıma yükselerek adından söz ettiren 19 yaşındaki stoper Yusuf Akçiçek, yaz transfer döneminin en çok konuşulacak genç yeteneklerinden biri olmaya aday. Bu sezon gösterdiği performansla hem teknik direktör Jose Mourinho'nun hem de kulüp yönetiminin dikkatini çeken Yusuf, geleceğin savunma liderlerinden biri olarak görülüyor. Özellikle hazırlık maçlarında ve genç oyunculara şans verilen müsabakalarda ortaya koyduğu fiziksel dayanıklılığı, pozisyon bilgisi ve pas isabet oranı Avrupa kulüplerinin radarına girmesine neden oldu. Fransız temsilcisi Marsilya'nın ardından şimdi de İtalya'nın yükselen takımlarından Bologna, Yusuf Akçiçek için ciddi adımlar atmaya hazırlanıyor. İtalya Kupası'nı kazanarak büyük sükse yapan Bologna, önümüzdeki sezon Avrupa Kupalarında da mücadele etmeye hazırlanırken kadrosunu genç ve potansiyelli isimlerle güçlendirmeyi hedefliyor. İtalyan basınına göre Bologna uzun süredir Yusuf'u izliyor ve oyuncunun gelişimiyle ilgili detaylı raporlar hazırlattı. Kulüp, Yusuf'un teknik kapasitesi, sol ayaklı olması, hava toplarındaki hakimiyeti ve agresif ancak kontrollü oyun tarzı nedeniyle bu transferi stratejik bir yatırım olarak görüyor. Fenerbahçe yönetimi ise Yusuf Akçiçek konusunda oldukça temkinli. Sarı lacivertliler genç oyuncunun büyük bir potansiyele sahip olduğunun farkında ve onu kısa vadede elden çıkarmak istemiyor. Yönetimin Bologna'nın teklifine karşılık şu senaryoları değerlendirdiği konuşuluyor. Yusuf'un bonservisiyle satılması durumunda geri alma opsiyonu veya bir sonraki satıştan %20-30 pay gibi maddelerle güvence sağlanması. Bologna'nın Yusuf'u hemen almak istemesi halinde oyuncunun bir sezon daha Fenerbahçe'de kiralık kalması, Yusuf'un gelişiminin devam etmesi için Avrupa'ya gönderilmesine sıcak bakılsa da oyuncunun düzenli oynayabileceği bir takımda forma giymesi şartı aranıyor. Yusuf'un menajeriyle yapılan görüşmelerde Avrupa'ya gitmeye sıcak baktığı ancak gelişimini tamamlamadan yedek kulübesine hapsolacağı bir transferi istemediği belirtildi.
Bu nedenle Bologna gibi gençlere şans veren kulüpler Yusuf için ideal seçenekler arasında yer alıyor. Oyuncunun kariyer planlamasında Fenerbahçe'nin de söz sahibi olmak istemesi bu transferin yalnızca maddi değil, sportif açıdan da değerlendirildiğini gösteriyor. Yusuf Akçiçek sol stoper pozisyonunda oynaması ve hem birebirlerde hem de oyun kurulumunda güven vermesiyle modern futbolun aradığı stoper profilini yansıtıyor. 1.85 boyunda olan genç oyuncu özellikle hava toplarında üstünlüğüyle dikkat çekerken uzun paslardaki isabet oranı da onu özel kılıyor. Teknik heyet Yusuf'un fiziksel gelişimini sürdürdüğü ve maç temposunu artırdığı takdirde çok kısa sürede Avrupa'nın üst düzey liglerinde forma giyecek seviyeye ulaşacağını düşünüyor. Fenerbahçe'de gelecek sezon rotasyon oyuncusu değil ana kadro adaylarından biri olarak görülen Yusuf Akçiçek için Bologna'nın ilgisi hem kulüp hem oyuncu açısından yeni bir dönemin habercisi olabilir. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği, Bologna'nın sunacağı teklifin detaylarına ve Fenerbahçe'nin stratejik planlamasına bağlı. Ancak bir gerçek var ki Yusuf Akçiçek sadece Fenerbahçe'nin değil Türk futbolunun da gelecekte en çok umut bağladığı savunmacılar arasında yer alıyor.